Dördüncü sınıflarla bölünebilme konusunda ikinci dersimizi yapıyoruz. Arkadaşlar bu konu ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta görmüş olduğunuz bölme işleminin aynısı. Yani e, son defa tek basamaklılara böleceksiniz. Bundan sonra çift basamaklara, hatta yüzler basamağına geçeceksiniz. E, o yüzden bu konuda sıkıntınız kalmamalı. Evet Ömer Taha, dört yüz altmış altıya bölersen nedir? Ne buldun sonucu?
E, öğretmenim e, altı dörde bölünmediği için kırk altı ile böleceğiz.
Doğru.
E, kırk altının içinde altı yedi kere var.
Evet. altı kere yedi kaçtır?
altı kere yedi kırk iki.
kırk iki. kırk altıdan kırk iki çıkarsa ne kalır?
dört.
Evet, dört kalır değil mi arkadaşlar?
Evet.
Şöyle anladım.
Aşağıya da, aşağıya da sıfır indiririz.
Evet. Ne olur böylece?
kırka kadar e, sayarız, sonra sayı, sayıyı buluruz.
Var değil mi?
Evet.
Sonra otuz altı çıkarsa kaç kalır? altı kere altı otuz altı. Kalan dörttür değil mi? Sayımız kaçtır? Kaç bulduk sonucu? yetmiş altı bulduk değil mi Ömer Taha?
Evet.
Şimdi yetmiş altı kaç basamaklı bir sayı?
iki.
Evet. Demek ki senin işlemin neymiş? İki basamaklıymış değil mi?
Evet.
Evet. Konuda anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar? Artık diğer konumuza geçiyoruz. Bakın gençler. Doğal sayılarla zihinden bölme işlemi yaparken hem bölen hem de bölünen sayının sonunda sıfır varsa önce bölen sayının sonundaki o sıfırı bölünen sayıdaki sıfırdan çıkartırız. Mesela aşağıdaki örnek gibi. Bakın bölünen sayı altı yüz arkadaşlar. Bölen yirmi. Her ikisinde de bir tane sıfır olduğu için bu sıfırlardan birer tanesini yok ettiğimiz zaman artık altmışı ikiye bölerseniz otuz kalır. Mesela örnek veriyorum yine. Sayımız beş bin arkadaşlar. Bu sayımızı iki yüze bölersek, iki yüze demeyeyim hatta yüz diyeyim. Bu sayımızı yüze bölersek arkadaşlar, burada iki tane sıfır var. E burada da iki sıfır var. Bu iki tane sıfır giderse geriye ne kalır? elli bölü bir kalır ve cevabımız elli olur.
Bakın buradaki gibi. Burada beş bini bine bölerken üç tane sıfır. Bakın bölenden de üç sıfır, bölünenden de üç tane sıfır giderse sonuç beş kalır. Bir örnek daha yapalım. Bakın iki yüzü yirmiye bölersem arkadaşlar, buradaki sıfır giderken buradaki sıfırın biri de giderse yirmi bölü iki deriz. yirmiyi ikiye böldüğünüzde cevap ondur. O yüzden arkadaşlar ikisinin de arkasında sıfır olursa, yani bakın yeniden gösteriyorum. Bir tane daha örnek yapacağım. dört yüz sayısını arkadaşlar yirmiye böleceğim. Bakın bölünende bir tane sıfır giderse, bölende de bir tane sıfır giderse sayımız ne oldu? kırk bölü iki oldu. kırkı ikiye bölerseniz dörtte iki kere vardır. iki kere iki dörttür. Burası ne oldu? sıfır. Buradaki sıfır da diğer tarafa gidecek arkadaşlar. Tek kalmayacak. Bu sıfırı da alıp buraya yazarsanız sonucumuz nedir arkadaşlar? Sonucumuz yirmidir. Tamam mı gençler? Anlaşıldı mı burası? Ne yapıyormuşuz? Bölünendeki sıfırları, bölende de sıfırlar varsa birbirinden yok ediyoruz.
Öğretmenim sesiniz gelmiyor.
Yani kısaca arkadaşlar ne yapacaksınız? Sondaki sıfırları bölenden ve bölünenden sileceksiniz. Şimdi bu konuyla ilgili örnek yapalım. Bunu Ela yapsın, bunu da Ela Nur yapsın. Evet. Yapın bakalım sonuç nedir? Şimdi Ela hem bölünende bir sıfır var, hem bölende sıfır var değil mi Ela? Evet. Her ikisinde de birer tane sıfırı yok sileceksin değil mi? Çiz bakalım birer tane sıfırı her ikisinden de.
Ben mi öğretmenim?
Ee, evet Ela.
Öğretmenim iki tane Ela yazmışsınız.
Yok bu Eda Nur, biri Ela.
Ha.
Ha, şimdi oldu. Evet Eda Nur sen de yap bakayım.
Öğretmenim.
Eda Nur.
Öğretmenim yüz yirmiyi otuza bölmek için yüz yirminin sıfırlarını
Evet, yüz yirminin bir sıfırını ve otuzun bir sıfırını yok ettin değil mi? Evet, şimdi ne oldu? on iki bölü üç oldu değil mi? on iki bölü üç nedir Eda Nur? Eda Nur? Diğerleri de cevapları çete yazsın bakalım.
Öğretmenim cevap e,
Evet Eda Nur, cevap neymiş?
öğretmenim cevap
on ikiyi üçe bölersen cevap nedir Eda Nur? Ömer Taha çarpma yapmıyor. Sıfırları silmen lazım. Evet. Bravo Eda. <laughs> Ela'nın sorusu. Evet Umut aferin, güzel yapmışsın.
Öğretmenim ben iki yüz buldum.
Evet Eda da güzel yapmış. iki yüz olamaz arkadaşlar. Bakın şimdi bu iki soruyu ben çözüyorum öyleyse. Şuradaki sıfırla buradaki sıfır gider. Neden? altmışı arkadaşlar otuza böleceksiniz. altmışı otuza bölerken buradaki bir tane sıfırla buradaki bir tane sıfırı sileceksiniz. Yani bölünenden bir sıfır, bölenden bir sıfır sildim. Geriye ne kaldı arkadaşlar? altıyı üçe böleceğim. Umut kameranı kapat canım, kayıt yapıyoruz. Evet, YouTube'a resmin gitmesin. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? altıyı üçe bölersek iki kere var. iki kere üç altı dedik ve sıfır dedik. Buradan altı üçü bölünce cevabın ne olduğunu bulduk? Ela'nın sorusunda iki olduğunu bulduk. Diğerine geliyoruz arkadaşlar. Burada bir tane sıfır var bölünende. Bölende de bir sıfır var. Bunlar giderse geriye on iki bölü üç kalır. on ikiyi üçe bölerseniz cevap nedir? dörttür. Evet Eda Nur, Eda, Umut.
Öğretmenim o zaman benimkisi iki oluyor.
Evet senin doğru oluyor. O, bu arada evet Eda da doğru yaptı. Ömer yanlış yaptın Ömer Taha. Dikkat et. Ama diğer e, arkadaşlarınız da evet Eda da doğru yaptı. Şimdi geldik sıradaki sorumuza. Evet. Bu soruda Eda'nın, şu soru Eda'nın, bu soruda Ömer'in.
Evet, Ömer Taha'ya verelim. Ve çözelim. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bölünenden.
Öğretmenim sıfırları atıyorduk.
Evet Eda, yap bakalım sıfırlarını bir at bakayım. Hızlı
Tamam öğretmenim, atıyorum.
unutma. Bir tane sıfır siliyorsan ötekinden de bir tane sıfır silersin. İki sıfır siliyorsan ötekinden de iki sıfır silersin. Tamam mı? Evet Ömer
Öğretmenim sıfırları sildim.
Evet, sıfırları sildin. Geriye ne kaldı?
kırk sekiz bölü altı, o da e, sekiz oluyor öğretmenim sonucumuz.
kırk sekiz. Evet. altı kere sekiz kırk sekiz yapar. Aferin Eda. Evet Ömer, senin sorunun cevabı nedir?
kırk.
Evet. Bak şöyle yapacağız değil mi? Evet, doğru yaptın. Bak buradan bir sıfır götürürken buradan da bir sıfır götürürüz değil mi? İki sıfır silindi. Bakın bölünenden bir sıfır siliyorsanız arkadaşlar bölenden de bir sıfır silersiniz. Yani burası sekiz yüz ya. sekiz yüzü yirmiye bölerken aynı Eda'nın yaptığı gibi buradan bir sıfır sildim, buradan bir sıfır sildim. Geriye ne kaldı? seksen bölü iki kaldı. E, dört kaç kere var ikide? sekiz kaç kere var ikide? dört kere. iki kere dört sekiz olduğuna göre sekizden sekiz çıktı, sıfır kaldı. E, buradaki sıfırı da aşağı alırsak arkadaşlar bu sıfırda ne olur? Bölüme gider. Yani cevabımız ne oldu arkadaşlar? kırk oldu. Evet, bakalım. Evet, Umut ne yazdın? <laughs> Şimdi herkese soru vereceğim arkadaşlar. Herkes sorularını çözecek, tamam mı? Evet, şöyle yapalım. Evet. Hmm. Biraz daha şöyle yukarı alayım. Evet. Şimdi gençler, bu soru, bu soru Umut'un. Evet, yeniden yazıyorum. Bu soru Umut. Bu soru Demre. Evet. Bu soru diğer Ömer. Ömer Faruk.
Tamam öğretmenim. Dokuz.
Evet, bu soru Ömer Faruk. Bu soru
Benim abim.
Ela. Evet. Bu soru Eda olsun. Eda'nın. Başka soru almayanlar el kaldırsın. Bu soru Umut.
Eda Nur var.
Evet. Bu soru da Eda Nur.
Eda Nur var.
Bu da Eda Nur.
Evet, ben cevabımı buldum.
Evet. Şimdi herkes çete cevabını yazsın.
Evet. Bu da Ömer Taha. Evet. Bu da Eda. Bu da Eda Nur. Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Herkesin sorusunu çözmesini bekliyorum. İki dakika süreniz var.
Öğretmenim ben buldum. Çetede yazdım.
Evet. Evet, bekliyorum.
Öğretmenim.
Öğretmenim peki sayımız dört basamaklı olunca kaç tane sıfırını atıyoruz?
Evet, şimdi bölümde kaç tane varsa o kadar atarsın. Mesela bölümde e, böl, bölünende dört tane fazla sıfır varken bölümde de dört sıfır varsa her ikisinden dörder sıfır. Yani her ikisinden de aynı sayıda sıfır atman lazım. Tamam mı Eda?
Tamam.
Mesela sayımız diyelim ki dört yüz. Bölen sayı da iki yüz diyelim. O zaman her ikisinden de iki sıfır iki sıfır atacaksın. dört yüzden iki sıfır atarsan dört olur. Bölen sayı olan iki yüzden iki sıfır atarsan iki olur, değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, herkes chat'e cevabını yazmasını bekliyorum. Ondan sonra dönüş yap, tek tek çözümlerinize bakacağız, tamam mı?
Tamam.
Öğretmenim,
Efendim?
elli bine on, yüz ve binle bölerken hepsi aynı sonuç oluyor ya.
Evet, aynı olacak. Hadi bakalım.
Hepsi beş.
Hadi süreniz kaldı arkadaşlar.
Ben chat'e yazıyorum.
Bekliyorum. Merhaba Hava Hanım, nasılsın?
Öğretmenim şu an ne yapıyoruz?
Hı. Öğretmenim bence herkes yaptı.
Öğretmenim ben yapamadım. Dört basamaklıyı ikiye nasıl böleceğiz?
Çok basit. Öğretmen az önce söyledi zaten. Öğretmen herkes yaptı.
Öğretmenim herkes yaptı. Neredesiniz?
Evet gençler, cevapları kontrol ediyoruz. Bakalım kimler neler yapmış chatten.
Öğretmenim gidince merak ettim.
Öğretmenim şu an ne yapıyoruz?
Efendim?
Öğretmenim şu an ne yapıyoruz?
Efendim?
Şu an ne yapıyoruz? Ben e, der, dersten birden bir şey çıkardı da beni. Şu an ne yapıyoruz?
<laughs> Düştün mü dersten? Dur şimdi sana anlatayım. Bak arkadaşlarının örneklerini çözerek yapalım. Şimdi Eda ne bulmuş cevabında? Eda bunları çözerken yetmiş bulmuş değil mi? Neden? Şimdi burada yedi bini ona bölersen, bak yedi bini ona bölersen cevap ne olur? yedi yüz olur değil mi?
yetmiş.
Bak birinci yüz demiş, Eda doğru bulmuş.
Ay yedi.
yedi bini yüze bölersen iki tane sıfır gider değil mi? Böylece cevabımız bak ne oldu? Burada cevap yedi yüz iken burada cevabımız artık yetmiş oldu. Sonra yedi bini bine bölersen bak bir, iki, üç. Bölün, bölenden üç tane sıfır gitti. Bölünenden üç sıfır gider ve cevap ne olur? yedi olur. Aferin Eda, doğru yapmışsın. Hep böyle ol kızım. Şimdi bakın tekrar anlatıyorum arkadaşlar. Arkadaşınız ne yaptı? Böldü. yedi yüz yetmiş ve yedi buldu. Sıradakine bakalım. Cemre'nin sorusuna. Cemre ne yaptı? dört yüz sekseni böldü, sekiz buldu. Evet, diğer sorusuna bakalım Cemre'nin. sekiz yüzü kırka böldü ve yirmi buldu. Neden yirmi buldu Ömer? Çünkü buradaki iki tane sıfırı götürüp sildi, yani iki tane sıfırı hem bölünenden bir sıfır hem bölenden bir sıfır sildi. sekseni dörde bölünce yirmi buldu. Şimdi Ela'nın sorusuna bakalım. Ela demiş ki hepsi, hepsi beş olmaz Ela'cığım.
Öğretmenim ben yanlış yazmışım. Yanlış yazmışım öğretmenim.
Evet, yanlış yazdım. Çünkü niye?
Birincisi beş yüz.
Evet, şimdi ben Eda'nın sorusunu anlatınca anladım. Buradan bir tane sıfır giderse bölenden, bölünenden bir sıfır giderse buranın cevabı beş yüz olur. beş bin olur değil mi?
Öğretmenim siz az önce anlattınız zaten.
Beş
Evet. Buradan iki sıfır gittiğinde buradan da iki sıfır giderse cevabımız ne olur?
beş
beş yüz olur. Sonra arkadaşlar iyi bakın. Buradan bir, iki, üç sıfır gidiyor. Yani bölenden üç sıfır giderken bölünenden üç sıfır gitmesi lazım.
elli.
Bakın üç tane sıfır gitti. Artık cevabımız ne oldu? elli oldu.
elli.
Tamam mı? Bakın aynı Ömer Taha'nın sorusuna geliyoruz. Ömer Taha. Şimdi buradan bir sıfır giderken buradan bir sıfır giderse senin cevabın ne kaldı geriye? bin beş yüz kaldı. Değil mi? Şimdi buradan iki tane sıfır giderse, bakın bölenden iki sıfır giderse, bölünenden de iki sıfır giderse senin artık cevabın yüz elli kalır.
yüz elli.
Şimdi arkadaşlar bölenden üç sıfır giderse, bakın bir, iki, üç. Bölünenden de üç sıfır giderse artık cevap on beş değil mi?
on beş.
Aynen böyle. Eda Nur'un sorusu da aynı arkadaşlar. Bakın bir sıfır giderse, evet yaz Eda, yüz değil mi? yüz mü? Bak bakayım. bin. Evet bin. iki sıfır giderse Eda
Öğretmenim sesimi iki sıfır iki sıfır giderse de yüz kalır.
iki sıfır gidecek. Eda. Evet.
Evet, yüz kalır. Sonra bakın arkadaşlar, buradan bir, iki, üç, sıfır giderse bölünenden de üç sıfır gidecek arkadaşlar. Geriye ne kalır? on bölü bir kalır. Yani cevap nedir? ondur değil mi arkadaşlar? Şimdi Ömer Faruk'un sorusuna gelelim. Buradan bir sıfır giderse bölünenden de bir sıfır gitti. doksan bölü üç nedir? otuzdur. Evet. Buradaki soruları bakın mesela Eda bunu çözmüş. Ela bunu çözmemişsin. Umut, Eda, şey Umut çözmemişsin. Eda çözmüş ama Eda Nur da çözmüş. Bakın buradan bir sıfır giderse buradan da bakın
Öğretmenim hangisini?
Öğretmenim yine aynı oluyor.
evet, burada, evet, ne olur? otuz bir oldu değil mi? Doğru buldu Eda Nur. Eda'nın sorusuna bakalım.
Öğretmenim ben de buldum.
Öğretmenim oradan bir sıfır giderse oradan da bir sıfır gidecek.
Bölünenden bölün. Evet.
yetmişi ikiye bölersek otuz beş oluyor.
Evet, aferin benim küçük kızıma. Bakın arkadaşlar ne yaptı? yedi yüz ve yirmi idi. Edacık ne yaptı? Aldı buradan birler basamağında bölünenden bir sıfır götürdü. Bölenden de birler basamağından bir sıfır götürdü. Artık başka sıfır götüremez. Çünkü bölende sadece bir tane sıfır vardı. Tamam mı gençler?
Öğretmenim eğer iki yüz olsaydı bu sefer yedi yüzün iki sıfırı gidecekti.
Evet. Aferin.
Öğretmenim ben yirmi bir buldum.
Böylece cevabı Eda otuz beş buldu. Sen ne buldun?
yirmi bir.
yirmi bir. Evet, bakalım. yirmi bir nerede? Yukarıda kaldı değil mi? Evet. Şurada. Evet. Bakın arkadaşınız ne yaptı burada? Pardon, bunu geri alalım. Bir saniye. Bunu geri aldığımızda biraz da büyütelim. Evet. Arkadaşınız ne yaptı? Şurada on bir bulması lazım değil mi? Bir sıfır buradan gider, bir sıfır buradan gider. Evet. Şimdi Umut'un sorusuna bakalım arkadaşlar. Umut'un sorusuna bakın şöyle. Önce şunu bir bakın, buradaki bir sıfır giderse buradaki bir sıfır da gider. Geriye ne kalır? Bölünen artık yüz altmış sekiz oldu. Bölen ne oldu arkadaşlar? sekiz oldu. on altıda sekiz iki kere var. iki kere sekiz on altı. Bakın on altıdan on altı çıktı, sıfır kalır. Tamam mı gençler? Buradaki sekiz aşağı inerse sekiz de sekiz bir kere var. Bakın bir kere sekiz nedir? sekizdir. sekizden sekiz çıkarsa yine sıfır kalır. Ve cevabımız doğru buldun Umut. Cevabımız yirmi bir değil mi? Evet ama Umut düştü herhalde. Başka isimle mi girdi?
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bakın burada bir tane daha sorumuz var. Evet. Eda anlat bakayım bu soruyu arkadaşlarına.
Tamam öğretmenim. Ee, şimdi öğretmenim burada e, onla bölmemizi istiyor. Ee, onun bir sıfırını gider, e, gider, çizersek o zaman altmış binin bir sıfırı da gidecek.
Evet, yani bölenin bir sıfırı giderse bölünenin de bir sıfırı gidecek. Evet, sonuç ne olacak?
Yani sonucumuz e, az, e, öğretmenim sonucumuz,
Evet, altı bin olur değil mi?
öğretmenim yazayım mı?
Ben yazarım. Sen sadece söyle.
İşte e, altı bin.
Evet, aşağıdaki
Öğretmenim bu sefer de e, yüzün iki sıfırı giderse a, altmış binin de iki sıfıra gidecek. Yani altmış olacak.
evet. Bakın arkadaşlar, bölünenin kaç sıfırı giderse bölenin de o kadar sıfırı gidecek. Yani bu durumda iki sıfır gittiyse bölünenden, bölenden de iki sıfır gider ve cevap altı yüz olur değil mi?
Hı.
Evet. Şimdi sıra
Öğretmenim bu sefer binin üç sıfırı da gidecek. Binin, evet.
Evet, bölünenden üç sıfır, bölenden kaç sıfır? Yine üç sıfır değil mi?
Evet.
Ve cevap
Yani öğretmenim bu sefer